Ya düşünmeden konuşuyorum bazen. Tamam abicim, sen nasıl istersen. Ne zaman istersen. Tamam hadi hoşça kal.
Gelin.
Hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş bulduk ya. Alın. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Çok sevindik gerçekten.
Dönüp geldim işte ya. En son seninle konuşmuştum giderken.
Dönmezsiniz sanmıştım ben.
Burası aynen bıraktığım gibi galiba.
Öyle galiba.
Gelin.
Efendim Tansel Hanım çıktı. Size haber vermemi istedi.
Bugün dönmeyecek miymiş?
O konuda bir şey söylemedi efendim.
Tamam, çıkabilirsiniz.
Buradayım ben.
Beray, seninkiler niye gelmedi?
Sahi ne zamandır gelmiyor amcanın Hanım.
Ben istemedim.
Niye ki?
Ya geçen de mektubu geldi ya. Yakında geleceğiz, seni de Nisan'ı da çok özledik demişler.
Ha.
Ama şimdi kar kış kıyamet yollara düşmesinler dedim.
İlahi dağlar kızı. Sanırsın at üstünde düşüyorlar yollara. De bakalım, niye istemedin?
İstemiyorum artık her şeyi anlatmak. Şimdi gelecekler. Canan'dan bahsetsen bir türlü, bahsetmesen bir türlü.
Ay adam diyecek bu ne iştir?
Ya yok, sırf o değil. Ben şimdi diyeceğim dava yeniden açılacak. Amcam diyecek ki başına dert alacaksın. Konuşacak bir sürü, moralim bozacak.
Vay be, sen öyle diyorsun ama. Keşke yakınım olaydı da geleydi be. Bozacaksa bozsaydı moralimi, ben ona da razıyım. Ay abla, ben ne dedim şimdi?
Ama yok bir şey be. Gözüme toz kaçtı herhalde.
Matrak kadınsın ha Zinet Kara. Akıllanmadın gitti. Gözüne toz kaçtı ha. Matrak filan değilsin. Kar kafanın tekisin. Demek kas kafa. Adamın biri geldi. Bir şiir okudu diye dur. Geldim bu deliye. Şimdi de seyretme Seda. Ah Zinet Kara ah.
Ahmet Bey de tam görüş günü çıktı geldi.
Ay görüşçüsü olmayana müjde gibi geldi adam vallahi.
Aman ne müjde. Duvarda asılı resim gibi bakıyor insana. Ne gülüyorsun kız?
Komiğime gitti.
Ay ben hiç sevmem. Ufak tefek dağları ben yarattım gibi ne öyle?
Sen niye tedirgin oldun Yasemin?
Ne tedirgin olacağım be? Ha Tansel, ha Ahmet, ha Mehmet. Bana hepsi aynı.
İşte ha. Gel bakalım. Yasemin. Bakıyorum sen de şafak attı. Ahmet Bey geldi diye. Değil mi?
Bana ne?
Girin.
Siz daha önce depoda görevliydiniz değil mi?
Evet efendim.
Başgardiyanlık ağır sorumluluk. Perihan Malat sevke gönderildiğinde siz görev başında mıydınız?
Hayır efendim. O kararı Ekrem Bey imzalamış.
Onu görüyorum. Kararın gerekçesi hakkında bir bilginiz var mı?
3 mahkum açlık grevi yapmıştı efendim.
Peki, niye yalnızca Perihan Malat sevke gönderildi?
Onu bilemiyorum efendim.
Sorup öğrenmediniz mi Berna Hanım?
Hayır.
Peki. Çıkabilirsiniz.
Yalnız sanıyorum Perihan Malaz açlık grevinde başı çekmiş efendim.
Kimden aldınız bu bilgiyi?
Revirdeki arkadaş söyledi. Tuz, şeker filan istemiş. Ekrem Bey de bunu duyunca sen tecrübeli mahkumsun, sen mi başlattın bu işi demiş.
Berna Hanım. Siz başgardiyansınız. Böyle dedikoduyla iş görmeyin. Şimdi çıkın lütfen.